Küresel Mücadele Kupası finalinde tribünler tamamen dolu. Onlarca takım başlamıştı ancak geriye sadece iki takım kaldı. Her iki teknik direktör de bugün güçlü kadrolar seçti. Anlaşılan pek bir sürpriz yok gibi duruyor. İşte ev sahibi takımın ilk on biri. Şimdi de konuk takıma bakalım. Günün maçı başladı. İyi pas attı. Top taca çıktı. Kanattan hücum ediyorlar. İyi savunma yaptı. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Harika bir azim. Yetenek kokan bir pas yolladı. Kanada oynadı. Topu kazandı. Topu ileriye dikti. Güzel oynadılar. Topu kazandı. Gol mü geliyor yoksa? Vay! Top ağlarda. Böyle giderlerse kupayı alacaklar. Bakalım maçın sonunu görebilecekler mi? İşte o muhteşem golün tekrarı. Pasını yolladı. Kanatlardan etkili geliyorlar. Topla koşmayı seviyor. Sakatlanmış gibi gözüküyor ancak taraftarlar onun devam edebilmesini umuyorlar. Sakatlanan oyuncunun yerine yedek kulübesinden başka bir oyuncu girdi. İyi pas attı. Bu yetenekli oyuncunun attığı nadir kötü paslardan biri oldu. Kanattan ileri doğru hücum ediyor.
İyi bir müdahale. Kanattan hücum ediyorlar. Savunma güven veriyor. Pas alışverişleri adeta nokta atışı. Of, korkunç bir müdahale. Ah, maçın ilk kartı çıkıyor ve kartın rengi sarı. Uzaktan şansını deniyor. Bu atak onlar için sıkıntılı olabilir. Geriye sadece kaleciyi geçmek kaldı. Hedefi bulmayan bu şut kalecinin işine gelmiş olmalı. İlk kırk beş dakika sona erdi. İnisiyatifi ellerine aldılar ama bakalım maç sonunda küresel mücadele kupasını kaldırabilecekler mi? Hakem maçı başlattı ve önümüzde hala kırk beş dakika var. Pozisyonu mükemmel sezdi ve aldı topu. Topu çalmak için ayağını koydu. İyi bir müdahale geldi. İyi kesti topu. Top ayağında. Bunu kaçırmaması lazım. Tehlikeyi seziyor ve topu uzaklaştırıyor. Bu takım daha fazla gol atmak için istekli görünüyor ve bunu da başaracak gibiler. İyi dağıttı topu. Topla koşmayı seviyor. Üst düzey bir savunma izledik. Skor şu anda lehlerine ama bunu korumak için yine de soğukkanlı devam etmeleri gerekiyor. Bu iyi bir top alışverişi. Savunma oyuncusu topu geri kazandı ve şimdi atağa çıkmaya çalışıyorlar. Topu kazandı. Beraberliği yakalamak için hala zaman var. Top ayağında. Orada gerçekten çok iyi iş çıkardı. İyi bir müdahale. İyi savunma yaptı. Pozisyonu mükemmel sezdi ve aldı topu.
Başardılar. Küresel Mücadele Kupası artık onların. Sizi kutlamalarla baş başa bırakıyorum. Kaptan zaferin keyfini çıkarıyor ve küresel mücadele kupasını havaya kaldırıyor. Bakalım takımlar bugün sahaya hangi dizilişle çıkıyorlar? Orta sahayı üç beş iki dizilişiyle doldurmayı umuyorlar gibi görünüyor. Bu dört üç üç dizilişidir. Bekler ve forvetler bugün hücumda kilit rol oynayacak. Karşılaşma başladı. Topla koşmayı seviyor. Bu iyi bir top alışverişi. Şimdi kalecisine döndü. Topu kazandı. Top ayağında. Orada gerçekten çok iyi iş çıkardı. Topu ileri doğru yolladı. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. İyi bir müdahale. Topla koşmayı seviyor. Geniş alanlardan yararlanıyorlar. Uzun bir taç kullandı. İyi savunma yaptı. Güzel oynadılar. Top ayağında. Pas trafiği adeta akıyor. Çok akıcı bir oyun sergiliyorlar. Top taca çıktı. İyi pas attı. Şutunu çekti. Topu kaleye gönderdi. Top farklı şekilde dışarı gitti. Kafayı vurdu.
Kalecisine döndü. Savunma oyuncusu topu geri kazandı ve şimdi atağa çıkmaya çalışıyorlar. Harika bir azim. İlk yarıda hedefler belirlendi. Her iki takım da kazanmak için gol bulmak zorunda. Sahada bazı yeni oyuncular var. Bakalım ikinci yarıda bir etki yaratabilecekler mi? Takım içi anlaşma mükemmel seviyede. Kanatlardan etkili geliyorlar. En iyi kafa vuruşlarından birini yaptığını söyleyemeyiz. Sakatlanmış gibi gözüküyor ancak taraftarlar onun devam edebilmesini umuyorlar. Topu ileriye gönderdi. İyi dağıttı topu. Topla koşmayı seviyor. Topu kazandı. Üst düzey bir savunma izledik. Teknik direktör kadroda bazı değişiklikler yapıyor. Bakalım fark yaratabilecek mi? Kıran kırana bir maç oluyor. Bakalım bu hücumdan bir sonuç alabilecekler mi? Bu atak onlar için sıkıntılı olabilir. Geriye sadece kaleciyi geçmek kaldı. Takım arkadaşlar etrafını sarıyor. Harika bir iş çıkardı. Teknik direktör gol yollarında gösterdiği çabadan zaten memnun olsa gerek. Umuyoruz ki böyle devam eder. İleriye doğru yüksek bir pas attı. Topu çalmak için ayağını koydu. Buradan şansını denemek istiyor. Savunma oyuncusu topu geri kazandı. Topu kazandı. Hala beraberliği yakalamak ve maçı uzatmaya götürmek için zaman var. İyi kesti topu. Pozisyonu mükemmel sezdi ve aldı topu. İyi pas attı. Köşe vuruşu kullanılacak. Bu oyuncu bundan sonra ne yapacak acaba? Ortasını yaptı. Vurdu voleyi. Kaleye doğru bir voley geldi. Kötü bir müdahale oldu.
Pasını yolladı. Yetenek kokan bir pas yolladı. Sonuç kesinleşti ve oyuncular birbirlerine sarılmaya koştu. Onlar artık bronz kupa şampiyonu.